El Salvador'un Cecot hapishanesi, dünyanın en büyük ve en sert cezaevlerinden biri. Burada kimler mi var? Çete liderleri, uyuşturucu baronları ve binlerce suçlu. Hükümetin çetelerle savaş politikası kapsamında inşa edilen bu devasa hapishane 40 bin kişilik kapasiteyle adeta bir suç şehri gibi. Peki neden bu kadar popüler oldu? Cecot'un içi tam anlamıyla bir distopya filmi gibi. Açık havaya çıkış yok, mahkumlar üst üste yığılı bir şekilde yaşıyor ve sürekli gözetim altındalar. İşte tam da bu yüzden dünyanın dört bir yanından YouTuber'lar buraya akın etti. Gerçek bir cehennem nasıl olurdu sorusuna cevap arayan içerik üreticileri milyonlarca izlenme uğruna Cecot'un içine girmeyi göze aldı. Dünyadan birçok YouTuber giderken elbette Türk YouTuber'lar da var. İçeriye girmek cesaret ister ama bizimkiler bunu başardı. Alper Rende hapishane içinde birebir deneyim yaşarken Ruhi Çenet klasik belgesel tarzında derinlemesine bir analiz sundu. Hem görselleri hem de anlatımlarıyla izleyenleri ekran başına kilitlediler. Peki sen bu içerikleri izledin mi? En çok kimin videosunu beğendin? Yorumlara yaz.